Hocam ben yakın zaman önce lazerle hemoroid ameliyatı oldum ve ben de bunun arkasından makat yırtığı oluştu. Ne tavsiye edersiniz? Öncelikle bu tür bir ameliyat sonrası yırtık tabii ki oluşabilir. Neden oluşur? Şiddetli ağrı olabilir. Makat bölümünde spazm dediğimiz aşırı kasılma meydana gelebilir ve bu aşırı kasılma varlığında dışkılama yapılırsa bu çatlak oluşabilir. Bu nedenle bu tür bir durumda öncelikle ağrının kesilmesi, oradaki aşırı kasılmanın önlenmesi ve bu yırtığın da bu şekilde tedavi edilmeye çalışılmasıdır. Tabii ki bu tür aşırı kasılma veya işte biz onu spazm olarak tarif ediyoruz, ifade ediyoruz. O spazmın çözülmesi için en etkin yöntemlerin başında botoks tedavisi gelir. Burada uygun olacak kasa, yani bu aşırı kasılmayı gerçekleştiren kasa botoks iğnesi yapılır ve bu sayede orada bir gevşeme veya o spazmın ya da aşırı kas kasılmasının çözülmesi sağlanır. O çözüldükten sonra hasta rahata erişir. Burada en önemli nokta budur. Bunun dışında işte pilates, yoga, çeşitli kas gevşetme tekniklerinin de çok ama çok faydalı etkileri olduğu bilinmektedir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Şayet kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat sorunlarınız var ise ekibimizden yardım almak isterseniz telefonlarımızı arayabilirsiniz.